Evet arkadaşlar, merhaba sizlere. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu paralı hastanede gizlemleri sizlere gösteriyorum. Hadi bakalım birinci gizleme başlayalım arkadaşlar. Şöyle gidip bakın buraları çok bas, şuraya çok bastığımızda şöyle bir parlak elmas veriyor. Böyle çok tatlı değil mi? Tamam. İkincisine geçelim. Burada iki tane biliyorum ben. Bak şu düğmeleri, şurada bir tane düğme var. Bundan sonra burada da var. Ve burada da var. Sonra bir tane düğme kaldı. O düğmeyi de gösterince neresi açılacak arkadaşlar? Bakın burada da var. Bakın sesler geldi şu an. Bakalım ne olmuş. Ve tata neden? Burası açıldı ve burası var. Bakayım. Buraya girilmiyor. Wow, wow. Burada bir şeyler var. Bu ne? Elmas. Burada da el feneri. Aa, hmm, karton yerler. Aa, kurampet. Ben bunu fark etmemiştim arkadaşlar. Burada işlemler var. <laughs> Salata. Böyle arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Bir de buradaki ikinci elması da bulduk arkadaşlar. Ve bunları gösterdiğim için teşekkürler. Paralı olanları söyledim. Görüşürüz.